Arkadaşlar biz dişi köpek kısırlaştırma operasyonlarını toplamda bir saatte yapıyoruz. Yani bize geldiniz, anesteziye başladık, kısırlaştırmayı yaptık, uyandı, gidebilir hale geldi. Bunun toplamı bir saat sürüyor. Yani geldikten bir saat sonra götürebiliyorsunuz çocuğunuzu. Operasyonlarda gaz anestezi kullanıyoruz. En güvenilir anestezi şeklidir. İnsanlardaki narkozun aynısıdır. Katı anesteziye göre çok güvenilir bir anestezi şeklidir. Operasyonlarımızda bakın bu çocuğu kısırlaştırdık. Böyle Ee, Karamel bu çocuğun ismi. Kısırlaştırdık bu çocuğu. Bu çocuğun bakın organı bu şekilde. Gaz anestezi alıyor, serum gidiyor ve operasyon bölgemiz bu şekilde. Çok küçük bir alandan operasyonu şekillendiriyoruz. Cerrahi yapıştırıcıyla kapatıyoruz ve iyileşme sürecimiz çok daha hızlı oluyor. Bu çocuğa da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şimdi gelelim bu çocuk yerimize.